Dikkatinizi çekmiştir. Ülkenin dört bir yanından eylem haberleri. Sıklıkla bu haberlere yer vermeye başladık. Tabii çalışma koşulları, kötü çalışma koşulları, patronların, işverenlerin açıkladığı zam oranları ya da işten çıkarmalara karşı bir de zorlaşan yaşam koşullarını işin içine katarsak son derece normal bu haberleri alıyor oluşumuz. Eskişehir'de de bir metal ürünleri sanayi ve limited şirketi çalışanları işten çıkartmalara karşı üretimi durdurdu, direnişe geçti. İşçilerin bu direnişi neyse ki sonuç verdi.
Hayat pahalılığının her geçen gün arttığı Türkiye'de işçiler ülkenin dört bir yanında patronların açıkladığı zamlara ve kötü çalışma koşullarına karşı eylem yapmaya başladı. Kargo şirketi çalışanları, kuryeler, son olaraksa Eskişehir'de bulunan bir metal ürünleri sanayi ve limited şirketi işçileri işten çıkarmalara karşı üretimi durdurdu. DİSK'e bağlı Birleşik Metal İş sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, işten atılmaların yaşanması üzerine metal işçileri üretimden gelen gücünü kullanarak direnişe geçti açıklamasında bulundu. İş bırakma eylemi sonrasında işçilerin direnişi sonuç verdi. Birleşik Metal İş Sendikası tarafından işten çıkarmaların olmayacağı ve toplu iş sözleşmesine dört yüz lira ek ödeme yapılacağı belirtildi.